O aslında hep hayatınızdaydı. Çoğunuzun ilk buluşması ortaokulda oldu onunla. Lisede de devam etti. Çok nazlıydı. Her gün buluşmak istiyordu sizinle. Bunu başarıyordu da. Üniversitede biraz ayrılık yaşasanız da şimdi ilk iş gününüzde yine karşınızda. Gömlek. Gömleğiniz. Bu zamana kadar anneniz yıkayıp ütülediği için farkında değilsiniz ama artık baş başasınız onunla. Ve şu an jilet gibi bir ütü istiyor. Peki ama nasıl? Önce yıkamayla başlayalım.
Gömleği kaç derecede yıkıyorsun Ali?
Sentetik doksan.
Yuh! Her kıyafetin içinde bir yıkama talimatı vardır. Bul bakalım etiketi ne yazıyor etikette.
Elde yıkama kırk.
Hadi o zaman yıkayalım. Al bakalım. Gömlekleri askıya asarak kurutursan daha az kırışır ve daha kolay ütülenir. Evet, daha kolay ütülenir. Ütüye çok hevesli gibisin. Hadi o zaman en sevdiğin kısma geçelim. Ütü masanız yoksa çarşaf üzerinde, koltukta ütülemek olmayacak, sizi bezdirecek, gömlek gömlek giymiyorum ya dedirtecektir. Dedirtmesin. Koltuk yanıyor Ali. Yanmadı yanmadı. Gömlek güzel şey. O yüzden altı sert, engebesiz ve pürüzsüz bir ütü masası ütülemenin olmazsa olmazı. Koltuk, koltuk! Gelsin ütü masamız ve başlayalım. Öncelikle ütünüzün su haznesini doldurun ve ütüyü uygun ısıya getirin. Pamuklu kumaşlar için en yüksek, sentetik ve ipeksi kumaşlar için en düşük ısıyı kullanın. Gömleğinizi ya hafif nemliyken ütüleyin ya da ütünüzün buhar özelliğini kullanarak kumaşın özellikle çok kırışık bölgelerine yoğun buhar verin. Bak açılmaya başladı. Doğru yoldasın Ali. Peki ütülemeye nereden başlıyoruz? Hayır, koldan değil Ali. Önce yakadan başlıyoruz. Yakanın arka kısmını ve ön kısmını sırayla ütüledikten sonra kat yerinin üzerinden de bir iki kez geçiyoruz. Geç bakalım. Şimdi yakayı katlayalım. Evet. İki ucuna da son bir dokunuş. İşte bu. Yaka tamam. Sıra kollarda. Ama önce uçları. Kol uçlarının iç ve dış kısımlarını ütüledikten sonra düğmenin olduğu bölgeden de ütünün sivri ucuyla şöyle bir geç. Gömlek kollarında kat izine özen göstererek dikkatlice ütülüyoruz. Artık kat izi ister misin? Kaç kat olsun? Hiç mi olmasın? O iş senin zevkine kalmış.
Daha rahat ütülemek için gömleğin omuz başlarını ütü masasının uç kısmına geçirebilirsin. Gömleğin ön taraflarını da sırayla ütü masasına geçirerek ütüledikten sonra son olarak gömleği ters çevirip sırt kısmını da ütülüyoruz. Oldu mu? Bir göster bakalım. Senin elin buna yatkın gibi ya. Aynen, güzel olmuş. O zaman çarşafları getiriyoruz. Çarşaflar, ütü. Şaka şaka. Haydi giy git. Haydi güle güle giy. Haydi bakalım.
Erkek Kafası kanalına abone olmayı ve diğer videoları izlemek için kutucuklara tıklamayı unutmayın. Görüşürüz.